Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Bugün size polkacity üzerinde nasıl N F T stake edilir, N F T almak için polkacity stake edilir onu göstereceğim. Önce Polkacity'nin sitesini açıyoruz. Şimdi, evet. Ondan sonra Polkacity'nin platformuna girip e, burada stake ekranı açılıyor. E, üç bin polcu on haftalığına stake ettiğimizde Polka Triumph, e, yani Polka motor geliyor. Sonra beş bin stake ettiğimizde Polka Drop N F T'si. Polka Drop N F T'si ne işe yarar? Polka Drop N F T'si ile <coughs> N F T'yi stake et-, ettiğimizde, yani bu N F T'yi almamız yetiyor. Ayda bir çekiliş oluyor. Oradan bize e, yüksek değerli N F T'lerin gelme ihtimali oluyor. Premium N F T'lerin yani. Metaplot Small ise e, bu N F T'de bir e, boş arazi N F T'si. Yani buradan küçük çaplı bir arazi alabiliyorsun. Bunun üzerine ev yapılabiliyor. E, yani oyun N F T oyuna entegre olduğunda yapılacak. Bu Lamborghini, e, bir de e, Tiny Home, küçük ev yani. Bunlardan da on beş haftalığına otuz bin e, polc N F T derseniz Lambo geliyor. yirmi altı haftalığına otuz iki bin polc ne, e, stake ederseniz de bir Tiny Home e, N F T'si direkt hesabınıza düşüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.